Peyami Safa'nın o unutulmaz eseri 9. Hariciye Koğuşu'nu ele alıyoruz bugün. Yani hem acıyla hem de umutla yoğrulmuş bir dünyaya dalacağız. Gelin edebiyatımızın en dokunaklı karakterlerinden birinin hikayesine yakından bakalım. İşte bu tek cümle romanın isimsiz kahramanı aslında bütün hikayesine belki de en iyi bu sözle özetliyor, değil mi? Ağaçların bile sıhhatine imrenerek yürürdüm. Bu basit bir cümlenin çok ötesinde bir şey. Sağlıklı olan, yaşayan her şeye duyulan o derin özlemin ve çaresizliğin adeta bir manifestosu. Peki, kahramanımızın bu yolculuğunu tam olarak anlayabilmek için önce onun dünyasına bir adım atmamız gerekiyor. Ve bu dünya acıyla yoğrulmuş, duvarları tamamen hastane koridorlarından örülmüş bir dünya.
Peyami Safa burada kelimelerle adeta bir tablo çiziyor. Gözünüzde canlandırmaya çalışın. Buzlu camlardan sızan o soğuk ışık, bembeyaz duvarlar, metal aletlerin o soğuk tıkırtısı ve tabii ki genzinizi yakan o keskin iyot kokusu. Burası sadece bir bina değil anlayacağınız. Zamanın umut ve umutsuzluk arasında böyle ağır aksak ilerlediği, karakterimizin ruhunu adeta esir alan bir labirent gibi.
Kahramanımız bu dünyanın yabancısı değil, tam tersine adeta bir müdavini. Düşünün, tam 7 yıldır, 8 yaşından beri bu koridorlarda, bu muayene odalarında tek başına dolanıp duruyor. Yani bu hastalık sadece bacağını değil, aynı zamanda çocukluğunu ve ruhunu da içten içe kemiren derin bir yalnızlık aslında. Ve sonra sıradan bir kontrol bir anda hayatını karartan bir hükme dönüşüyor. Cerrahın ağzından dökülen her kelime kalbine bir çivi gibi saplanıyor resmen. İki yeni fistül, feda edilmesi gereken bir eklem, kısalacak bir bacak, artık yere basmayacak bir bacak. Bu sadece tıbbi bir teşhis değil, elinde avucunda ne kadar umut kırıntısı varsa hepsinin infazı demek. Ama işte tam da bu en dip noktadayken o zifiri karanlığın ortasında hiç beklenmedik, baş döndürücü bir ışık parlıyor. Bu ışığın adı Nüzhet.
Bakın, iki dünya arasındaki o devasa uçurum herhalde bundan daha iyi anlatılamazdı. Bir tarafa hastanenin o boğucu kesif iyot kokulu havasını koyun, diğer tarafa Erenköy'deki köşkün hayat fışkıran ıhlamur ve gül kokularını. Soğuk, steril beyaz duvarların karşısında çamların o capcanlı umut veren yeşili. Bu, basit bir mekan değişikliğinden çok daha fazlası. Sanki bir araftan çıkıp cennete adım atmak gibi bir şey.
İşte bu hayat dolu bahçenin tam ortasında Nüzhet'le tanışıyoruz. Kuzeni Nüzhet, kahramanımızın sahip olamadığı ne varsa hepsinin adeta vücut bulmuş hali. Sağlık, neşe, tasasızlık. Kısacası hastanenin ve acının tam ama tam karşıtı.
Ancak tam da bu taptaze umut filizlenirken onu daha büyümeden ezmekle tehdit eden iki büyük güç beliriyor sahnede. Bu tehditlerden ilki en yakından kendi bedeninden geliyor.
Cerrahın o acımasız sözleri zihninde bir karabasan gibi dönüp duruyor. Ve Nüzhet'le geçirdiği her bir mutlu anın üzerine sakat kalma ihtimalinin o karanlık gölgesini düşürüyor. Yani bu sadece fiziksel bir acı değil, aynı zamanda ruhunu yiyip bitiren ağır bir psikolojik yük.
İkinci tehditse ete kemiğe bürünmüş somut bir rakip, Doktor Ragıp. Sağlıklı, kendine güvenen ve en önemlisi Nüzhet'e güvenli bir gelecek sunabilecek bir adam. Karşılaştırma gerçekten çok acımasız. Bir yanda hastalıkla boğuşan, kendine güvensiz bir çocuk, diğer yanda ise hayatın bütün imkanlarını sunan yetişkin bir erkek.
Nüzhet'in bu evlilik teklifini böyle oyuncu bir tavırla biraz da hafife alarak karşılaması, işte bu durum kahramanımıza tutunabileceği incecik, kırılgan bir umut dalı uzatıyor. Belki de diye düşünüyor, her şey henüz bitmemiştir. Nüzhet'in bu umursamaz tavrı ona bir anlık da olsa nefes alacak bir alan açıyor aslında.
Gele gelelim bu kırılgan umudun ayakta kalması tek bir şeye bağlı, güven. Ve o güven kahramanımızın Nüzhet'in büyük bir yalanın içinde olduğundan şüphelenmesiyle tuzla buz olmak üzere.
İşte o an odaya bir giriyor ve hava adeta donuyor. Onun gelmesiyle aniden bıçak gibi kesilen fısıltılar, söylenmemiş kelimelerin o ağır yükünü omuzlarına bindiriyor. Zihni deli gibi çalışmaya başlıyor, bir yapbozun parçalarını birleştirmeye çalışıyor. Bir şeyler fena halde yanlış ama ne?
Nüzhet'le yüzleştiğinde ise karşısına adım adım örülmüş, ilk bakışta kusursuz görünen bir yalan çıkıyor. Önce annesinin soyunduğu bahanesi, sonra aynalı dolaba saklandığı detayı ve en sonunda da karşı saldırı, sen ne kadar kuruntulusun, kendi kendine bir şeyler uyduruyorsun. Aslında çok mantıklı gibi görünen bu açıklama, şüphelerini dindirmek yerine daha da derinleştiren zehirli bir ok gibi saplanıyor. Ve ilginçtir, anlatıcı o günleri hatırlarken gençliğindeki o haline dönüp sürekli zavallı mürahik diyor. Mürahik, yani o ergenlik çağındaki deli dolu, tutkulu, duygusal fırtınalar yaşayan genç. Bu kelimeyle aslında o dönemki ruh halini çok iyi özetliyor.
Artık tam bir arafın içinde. Bir yanı kalbi umutsuzca Nüzhet'e inanmak istiyor. Ama ruhunun derinliklerindeki o ikinci ruh, o sezgileri, hayır aldatılıyorsun diye bas bas bağırıyor. İşte bu, mantıkla sezgi arasındaki o en acı verici savaşlardan biri.
Ve bütün bunlar bizi romanın o güçlü ama bir o kadar da çözümsüz finaline getiriyor. Kahramanımız artık iki korkunç gelecek ihtimali arasında sıkışıp kalmış durumda.
Önünde iki yol var ve sanki ikisinin de sonu uçurum. Bir yanda onu bekleyen kaçınılmaz gerçek, sakat bir bedenle yaşamak zorunda kalacağı fiziksel acı, diğer yanda ise neredeyse kesinleşmiş duygusal bir yıkım, Nüzhet'i kaybetmenin getireceği kırık bir kalp. Sizce hangisi daha ağır?
Son sahnelerden birinde akşam yemeğinde Türk ve Fransız kültürü üzerine basit bir tartışma çıkıyor. Ve bu tartışma aslında tüm çatışmaların bir aynası haline geliyor. Nüzhet hiç tereddüt etmeden Doktor Ragıp'ın tarafını tutunca bu son darbe oluyor. Kahramanımız o an anlıyor ki aralarındaki uçurum artık kapanmayacak kadar derinleşmiş ve o bu savaşta tamamen tek başına kalmış.
Roman da bize net bir cevap vermiyor zaten. Bizi o yaklaşan kayıpların ezici ağırlığıyla öylece bırakıyor. Yengesinin ağzından dökülen o tek kelime var ya, mikrop. İşte o kelime artık o evde bir yabancı olduğunun, sığındığı bu kırılgan cenneti terk etme vaktinin geldiğinin en acı ilanı oluyor.
Ve Peyami Safa bizi tam da bu soruyla baş başa bırakıyor işte. Yalnızlığın çaresi diye sarıldığınız şey hastalığın kendisinden daha acı verici bir hale gelirse tedavi nedir? Umudun ta kendisi en derin yaraları açtığında insan neye tutunabilir ki?